Merhaba sevgili izleyicilerim, dinleyicilerim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah. Geçen hafta zihin bilimle ilgili önemli bir eğitime başlamıştık. Bugün o eğitimin üzerinde durmaya ve derinlemesine işlemeye devam edeceğim inşallah. Şimdi dedi ki on ana madde saymıştık. Birinci maddede ne vardı? Ben kendimi saflaştıracağım, kendime hakim olacağım, kendimi bütünleştireceğim. Tanrısal ilim ve gücün bir ifadesi olacağım. Dikkat ederseniz cümlelerin her birisi kararlılık ifade ediyor. Çok ciddi bir kararlılık var burada. Yani her şeyin başında bu kararlılık şart. Yani ben üç beş gün olumlu düşüneyim sonra negatife dönerim diye bir şey yok. Yani bu işte sabit olmak, yani azimli, kararlı olmak gerekiyor. Başarmak için ısrarlı ve kararlı olmak gerekiyor. Buradaki ifadelerde gerçekten beni çok etkilemişti ilk bu eğitimleri öğrendiğim, aldığım zaman. Yani kendini daha çok böyle saflaştırma, kendi negatiflerden arınma, tevbe ve olumlu düşünme. Yani temel mesele güzel ahlak. Yani burada mizanda en ağır basacak olan amel güzel ahlaktır diyor hadis-i şerifte. Hakikaten de güzel ahlakın temeli gerçekten e, olumsuzluklardan, günahlardan arınmak, saflaşmak ve olumlu düşüncelere, Allah inancına doğru ilerlemek. E, şimdi diyeceksiniz ki pek çok e, ateistler de var. Evet var. Onları da bu konunun içinde işlemeye devam edeceğiz inşallah. E, saflaşma, olumlu düşünme, Allah'ı ifade eden olumlu e, güç içinde olma ile ilgili e, birinci maddede hemen aynı o kararlılığı görüyoruz ve e, söylüyorlar. İkinci e, ana maddede hemen vermelerinin sebebi Allah'ı sevgiyle tanımak. Neden bunu hemen veriyorlar? Neden? Çünkü kişiliğin en mega boyutu inançtır. Evet, e, burada inanç sadece Allah inancı değil, pek çok şeye inanç, başarabileceğine inanç, yapabileceğine inanç. İnancın temelinde de Allah'ı sevgiyle tanımak yatıyor. Eğer pozitif bir din ve Tanrı inancı geliştirebilirsek, bu konuda sağlam bir kişilik yapısına ulaşmış olacağız inşallah. Yani kişilik yapısını geliştirmenin, pozitif bir zihin yapısı ve kişilik yapısı geliştirmenin temeli burada. Yani Allah'ı sevgiyle tanımak, maneviyata inanmak, fıtri bir duygu. Bazen bu fıtratı kötü bir tarafa vakfedersen Olabiliyor ama o bu sefer korkular başlıyor. E, o, o senin ihtiyacınsa e, inanmamak suretiyle ve kendini de o inançtan beri tutuyorsan korkularını, depresyonlarını artırıyorsun. Yani o zaman da sarsıntı burada başlamıyor mu? Ee, bir de herkeste Allah inancı var ama negatif din ve Tanrı inancı insanı daha çok negatif düşünmeye sevk ediyor. Yani benim yüksek lisans tez konum şuydu. Ee, bu konudan bahsedeceğim demiştim. Allah'a atfedilen özelliklerle depresyon arasındaki ilişkinin irdelenmesi konusuydu. Bunun için e, Batı'da Spilka ve Allport diye iki tane sosyal psikolog var e, bu isimlerde. Bu adamlar oturmuşlar, üç kaynağı ele almışlar. Hem Kur'an'ı, hem Tevrat'ı, hem de İncil'i. Kutsal kitaplardaki Allah'ın isimlerini çıkarmışlar önce. Bunların üzerinde ciddi çalışmışlar. İsimlerin anlamlarını e, çalışmışlar ve o anlamlarla test oluşturmuşlar. Allah'ın isimleriyle test yapmışlar. Tanrı kavramına ilişkin ölçekler geliştirmişler. İki ayrı ölçek var bu konuda. Spilka ve Allport Tanrı kavramına ilişkin ölçekler diye. E, ben bunları önce İngilizceden Türkçe'ye çevirdim. Sonra bunların güvenirlik, geçerlik düzeylerine bakmak zorundaydım. İstatistiksel çalışmalar yaptım. Eğer yüksek bir güvenirlik, geçerlik veriyorsa ben bunu yüksek lisans tezimde kullanacaktım. Ee, ve istatistik analizlerinin sonunda da yüksek bir güvenilirlik, geçerlik puanı verdi. Ve bunun psikolojik araştırmalarda kullanılabilirlik gerçeği ortaya çıktı. Ve ben bu testleri kendi tezimde de kullandım. Ee, bu iki testi üçüncü bir test olarak Beck Depresyon Envanteri ile korelasyon e, çalışması yaparak e, birlikte e, çalıştım. Üç testi birlikte çalıştım. Hem güvenirlik, hem geçerlik, hem de korelasyon çalışmaları olmak üzere ciddi istatistikler yaptım. Ege Üniversitesi Psikoloji ve Sosyoloji birinci ve dördüncü sınıflarda ve dokuz Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi birinci ve dördüncü sınıflarda çalışmalar yaptım. birinci ve dördüncü sınıflarda çalışma yapmamın nedeni aldıkları üniversite eğitimlerinin onların kişilik yapılarında e, anlamlı bir farklılık oluşturup oluşturmadıklarını görmek istememdi. Elbette ki anlamlı farklılıklar oluşturmasını bekliyordum. Ama sonuçta oluşturmadığını gördüm. Orada deneklere inanç konusunda üç şık yazdım. Allah'a kesinlikle inanıyorum. Bu konu hakkında bir fikrim yok ve Allah'a kesinlikle inanmıyorum.
İsim veya benzeri hiçbir şey istemedim e, çalışmaya katılanlardan. Sadece samimi olarak doldurmalarını istedim. İstekli olanları aldım, istemeyenleri çıkardım. Ve Ege Üniversitesi öğrencilerinin, yani psikolog ve sosyolog olacak öğrencilerin yüzde yirmi beşi Allah'a kesinlikle inanmıyorum dedi. Yüzde yirmi beşi bu konu hakkında hiçbir fikrim yok dedi. Etti yüzde elli. Yüzde ellisi de Allah'a kesinlikle inanıyorum dedi. Şimdi o zaman gerçekten o yıllarda bu olay beni çok üzmüştü. Yani e, psikolojik açıdan e, bakacak olursak e, kişilik yapısının en mega boyutu inançtır. İnancı dışlayarak yani biz neyi bulacağız, keşfedeceğiz ya da kişiyi nasıl güçlendireceğiz? Yani burada pozitif bir din ve tanrı inancının üzerinde yüzde yirmi beşi ben ateistim diyorsa zaten o şıkları doldurmuyor. Çünkü zaten Allah'ı kabul etmiyor. Bu konu hakkında fikrim yok diyenlerin de çokları doldurmuyor. Geride kalan yüzde ellisi ve onların da Spilka ve Allport ölçeklerinde Allah'a ilişkin özelliklerde ne yazık ki negatif boyutlara e, dikkat e, çektiğini görüyoruz. Onlara daha çok işaret koyduğunu görüyoruz. Şimdi İlahiyat Fakültesi'nde birinci sınıfta bir tane ateist çıkmıştı. Onu ben makul karşılamıştım. Yani çünkü zaten araştırmak için girmiştir diye düşündüm. Dördüncü sınıflarda ateist elbette ki yoktu. İlahiyat ilmi okuyor zaten. Son sınıfa gelmiş. Fakat e, oradaki sonuçlarda şöyle e, içler acısıydı. Çok yüksek depresyon puanı veren e, ilahiyat öğrencileri vardı. Yani klinik vakalar vardı içinde. otuz beş puanın üzerinde depresyon puanı alan e, ciddi vakalar vardı. Ve Beck depresyon envanterinden aldıkları depresyon puanı çok yüksekti. E, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk gibi kırk kırk beşe varan böyle e, puanlar görmüştüm. Ve Spilka ve Allport'a ilişkin ölçeklerde de negatif tanrı kavramını öne çıkarmışlardı. Çünkü her ikisini paralel götürüyorum. İki taraftan da ne nasıl işaretlemişler. Aralarındaki korelasyona bakıyorum çünkü. Yani şimdi bir insan çocukluğundan itibaren e, gördün mü bak annenin sözünü tutmadın, Allah senin cezanı verdi. Allah seni taş edecek. Allah seni cehenneme atacak. Allah şöyle yapacak. Allah böyle yapacak. Eğer çocukluğumuzdan itibaren hep bunlar belleğe ve bilinçaltına yerleşmiş, negatif bir din ve tanrı kavramı yerleştirmişsek, sonra ne olacak? Bu çocuk ergenlik çağına geldiğinde, haramlar, günahlara girdiğinde suçluluk duygusu artacak ve başına gelen her musibette de Allah tarafından cezalandırıldım ve ben bunu hak ettim düşüncesine giriyor ve depresyon derinleşiyor. Depresyon derinleştikçe de intihar fikirleri artıyor ve intihar eğilimi gerçekleşiyor. Ee, belki intihar ediyor ya da başka grup, e, gruplar tarafından da kullanılabiliyor bu insanlar.
Çocuklara yüklediğimiz pozitif veya negatif e, din ve tanrı kavramı o çocuğun kişilik yapısını hayatı boyunca yönlendiriyor bakın. Yani Batı'da yapılan araştırmalarda çocukluğundan itibaren seven, bağışlayan, affeden, cennetine koyan, ihsan eden, cömert, pozitif, sevgi dolu e, bir e, din ve Tanrı inancıyla yetişen çocukların ilerleyen yaşlarında, yani ergenlik, yetişkinlik ve yaşlılık dönemlerinde çoğu depresyonunu hafif düzeyde yaşamışlar. Evet, her insanın sorunu olur, her insan depresyon yaşayabilir ama bu insanların intihar boyutlu olmadıkları e, ve hiçbir şekilde intihar eğilimi e, göstermedikleri e, gözlemlenmiş. Evet, e, ama çocukluğundan itibaren negatif bir din ve Tanrı inancı ile yetişen, cehenneme atacak, taş edecek, cezalandıracak, e, bunlarla yetişen çocukların ergenlik, yetişkinlik ve yaşlılık dönemlerinde bu insanların çok ciddi depresyon yaşadıkları ve intihar eğilimli oldukları tespit edilmiş. Ve bunlar boylamsal araştırmalarla bakılmış bakın. Yani bilimde bu tarz değerlendirmeler, bu araştırmalar çok değerlidir. Yani bir kişi uzun süreli periyotta ömür boyu inceleniyor, takip ediliyor. Bu zor bir araştırma tarzıdır. Belli süreçlerde kişiler bulunup yine aynı şekilde testler uygulanıyor, sonuçlarına bakılıyor. Ve Batı'da e, bu din psikolojisinin öneminin e, çok daha farkına varıldığını görüyoruz. Mesela Batı'da hangi dinden olursa olsun hastaların hastanede kaldıkları süreçte de kendi dinine ait din büyükleri tarafından ziyaretleri ve onlarla birlikte yaptıkları duaları, törenleri, affetmeleri, onların ziyaretleri var yani hastanede kaldıkları süreçte. Kendi aralarında geliştirdikleri görüşmeler, yüz yüze görüşmeleri, konuşmaları var. Ve bunlar terapötik düzeyde yapılıyor. Cenab-ı Hakk'ın affediciliğiyle ilgili şeyler hep konuşuluyor terapilerde. Hasta Budist ise mesela Budist rahip geliyor. Hristiyan ise Hristiyan e, rahip geliyor. Müslüman ise bir hoca efendi ya hoca hanım gönderiliyor. Demek ki kişiliğimiz bizim hayatımızda son derece önemli. Kişiliğin temel e, birimlerinden biri de din inancı. Psikolojik anlamda bakarsak kişilik yapımızın önemli bir boyutunu oluşturuyor Allah inancı, din inancı. Sosyolojik anlamda bakarsak da bir toplumun en önemli kurumu din kurumu ve toplumları temsil eden şeylerdir bunlar. Mesela Yahudi grupları olarak batıdaki gruplar, Hristiyan grupları olarak veya Yahudi, Yahudi grupları olarak anılırlar. Yani herkes kendi diniyle temsil ediliyor o toplumlar. O açıdan sosyolojinin en önemli kurumu din kurumudur ve psikolojinin en önemli altyapısı, temel yapı taşı da inançtır.
Yani bunları yok sayarak, yani bir bilim insanı ne yapabilir, nereye gidebilir, neyi çözebilir, neyi ne kadar halledebilir ya da e, terapiye aldığı danışanındaki e, mutsuzluğu ve depresyonu, ölüm korkularını e, nasıl çözecek ki? Zaten e, Batı e, psikiyatrisi de, psikolojisi de en çok panik atak ve ölüm korkuları üzerine artık Allah, ahiret, öte boyutlar, bunları araştırmanın üzerinde daha çok durarak e, sonuçları inceleyip derleyip çıkarıyorlar, ortaya yere koyuyorlar. Hani demek ki bir Allah'a inancın e, ve öldükten sonraki ebedi bir hayatın, e, cennetin, Cenab-ı Hakk'ın sevgisinin e, var olduğu gibi konuları daha önemsemeye başladılar zaten. E, demek ki bazen bu hastalıklar çok güzel işler yapıyor. E, tamamen materyalist düşünceler kısır döngü etrafında kalıyor zaten. Yani Batı'da yapılan araştırmalarda sosyoekonomik ve kültürel düzey yükseldikçe inanç artıyor. E, Türkiye'de e, bir zamanlar bu tam tersiydi, yani sosyoekonomik ve kültürel düzey yükseldikçe inanç azalıyordu. E, son yıllarda bu durum e, hele e, artık deizmin artması yönünde değişti. Yani gerçekten inanç boyutunun önemli olduğu ve Allah'a inanmanın çok problemleri aşmada, travmaları yenmede çok önemli bir unsur olduğu, kanser tedavisinin bile inanç ve dua ile kanseri yenebileceğine inanmanın her şeyde çok önemli olduğu artık bilimsel verilerle ispatlanmış durumda. Batı'da psikiyatride e, şizofrenik hastalar üzerinde e, çalışmalar yapılıyor. Mesela burada e, şizofreni hastaları Hristiyan, dinlediklerinin Kur'an-ı Kerim olduklarını bile bilmiyorlar. E, üç tarz müzikle çalışıyor e, bilim insanı burada. E, biri rock müzik e, gibi olabildiğince böyle çılgın, hareketli, e, hızlı bir müzik. E, bir diğer müzik klasik müzik, bir diğeri de Kur'an-ı Kerim ile çalışıyorlar. Şizofreni hastalarına her birini belli sürelerle bunlar dinletiliyor. Araştırma bir müddet sürüyor. Sesler aynı sürede, aynı zamanda veriliyor. Belli sürelerde izletiliyor. Sonunda iyileşme seyrine bakılıyor. Rock müzik dinleyenlerin şizofren hastalarının daha da böyle şizofrenik belirtilerinin arttığı gözlemleniyor. Klasik müzik dinleyenlerde pek bir değişim gözlenmiyor. Normal hallerinde devam ediyorlar kendi her zamanki klinik düzeylerinde. Ama Kur'an-ı Kerim'i dinleyen hastaların son derece böyle sükunette, sakin, olumlu, güler yüzlü, hiçbir aşırılığı kalmamış, bağırıp çağırmaları gitmiş bir hale gelmiş olduğu tespit ediliyor. Yani semptomlar bu kadar tüketilebiliyor. Kur'an-ı Kerim yani ciddi bir enerji yüklüyor.
kişiye. Bilinçaltlarını temizliyor ve e, Kur'an'ın enerjisi onlara bir tatlılık, bir yumuşaklık, letafet veriyor. Yani ikinci bir fıtrat oluşturmalarını temin ediyor adeta. Dinlediğinin bile ne olduğunu anlamadığı, bilmediği halde. Üstelik ayrı dinden birisi. Yani ruh hastalarının üzerinde Kur'an'ın ruhaniyete ne kadar şifaya olabildiğine dair somut bir örnek gerçekleşmiş oluyor. Bu müzik ruhun gıdasıdır tezinden yola çıkılarak yapılmış bir araştırma sonucu. Şimdi size başka önemli bir araştırma sonucundan söz etmek istiyorum. Japon profesörü Masaru Emoto'nun sular üzerinde yaptığı çalışmayı hepiniz duymuşsunuzdur sanırım. Ee, yani e, bu kişi e, kaplara ayrı ayrı sular alıyor ve kapların kenarlarına bazılarına olumlu kelimeler, bazılarına da olumsuz kelimeler, cümleler yazıyor ve onları telkin ediyor. Sonra suları dondurup arkasından onların kristal yapılarını inceliyor. O kadar muazzam sonuçlar elde ediyor ki kendisine pozitif cümleler yazılan kar kristalleri muhteşem güzel. Ama negatif cümleler yazılan, negatif kelimeler yazılan kar kristalleri kırık, bozuk, darmadağın. Yani çok net ve somut göstergeler bunlar. Kendisi Budist bir araştırmacı olduğu için araştırmayı yapan profesör sutralardan alınmış, onların yani kendi kutsal kaynaklarından alınmış şeyleri suya okuyorlar. Onların muhteşem kristal yapılara sahip olduğunu gözlemliyorlar. Yani Bhagavad Gita'dan sutralar bölümünden alınmış e, ilahileri, e, e, kutsal metinleri okuyorlar. Mesela onlardan sonra e, su kristallerinin yapısının muhteşem olduğu gözlemleniyor. E, mesela bir su alınıp ilahi söylenmeden önceki hali çekilmiş. Sonra da ilahi söylendikten sonraki su kristalinin hali çekilmiş. Ve bunlar e, kutsal kitapların insan ruhuna ne kadar sükunet getirdiğinin somut göstergeleri. Bir de yani e, şimdi burada Kur'an okuyan, okunan suyu düşünün. Kur'an okunan suyu için o beynin halini düşünün. Kur'an okunan beyin ne hale geliyor? Evrenin dörtte üçü su, insan vücudunun dörtte üçü su. Eğer Kur'an okuyarak beyin hücrelerimize, vücut hücrelerimize ne kadar iyilik yapabileceğimizi görmek istiyorsak somut bir şekilde, net bir şekilde bu araştırmalarda görebiliyoruz işte. Evet, bunların yüzlerce örnekleri üzerinde konuşabiliriz.
Evet, üçüncü, dördüncü maddelerde ne demiştik? Süreklilik, devamlılık ilkesi demiştik. Yani üç gün olumlu düşünüp sonra negatife dönerim düşüncesi yok demiştik. Amellerin az da olsa devamlı olanı hayırlıdır hadis-i şerifi var ve pozitif düşüncede de istikrarlı gitmemiz, affedici olmamız ve bu güzel kişilik özelliklerini kendi bünyemize aktarmamız gerekiyor. Eğer sen kişi, kişi kin, nefret, öfkeyi taşıyorsa sürekli, bünyesinde barındırıyorsa bunları, o zaman negatif enerjiyle dolu oluyor ve boşaltıp atamadığı sürece, affetmediği sürece ruhsal sağaltım gerçekleşmiyor, iyileşemiyor. Olumluya doğru gidişat olmuyor o zaman hayatında da, kaderinde de, gelişmesinde de. Yani e, insanın iyiliği için insanları kendi iyiliğin için önce affetmen gerekiyor. Çünkü affetmemek çok büyük bir yük getiriyor insana. E, yani kini, öfkeyi, nefreti taşıdığın sürece seni aşağı doğru çekiyor. E, hayata tutunmanı, pozitiflerini yok ediyor. Yani senin kendine yapacağın iyilik e, sana kötülük yapanları affetmen. Evet sevgili izleyicilerim. Bu konuda artık diyeceğiz ki ben aff- affedersem sanki bir daha yapacaklarmış gibi, affetmek onlar kötülükleri yanlarına mı kar, kar kalsın gibi filan değişik düşünceler içine giriyor insanlar. Hayır, yani bu iyiliği siz kendiniz için yapacaksınız. Çünkü affetmediğiniz sürece size zarar veriyor. Karşı taraf yani bunun farkında bile olmuyor. O yüzden mutlaka emin olun ki bakın kim kime kötülük yapmışsa, aleyhte mi konuşmuş, ciddi bir hakkına mı girmiş, mutlaka kişi kendine zarar veriyor. Yani sanki onun elinde Allah'ın hükmü yok mu onun üstünde? Var. Zaten o cezasını çeker ki. Yani dünya hayatında bile bunun bedelini ödemeden <laughs> gönderilmiyor yani. Bir takım şeyler yaşanıyor. Yani bu dünyada insanlar nasıl terbiye olacak o değilse? Yani mutlaka ama ebedi hüküm ve ceza yeri ahiret. Yani inşallah oraya gitmeden önce gidenlerden oluruz, hesaba çekilenlerden oluruz, ölmeden önce ölüp kendi nefsini terbiye edenlerden oluruz. Yani o yüzden zaten herkes ne yaparsa kendine yapıyor. Bunu kendi iyiliğimiz için yapacağız yani. Ben ona en iyi düşüncelerimi gönderdim, onu affettim, onu serbest bıraktım. Onu beynimden, belleğimden, bilinçaltımdan serbest bıraktım ve affettim. Yani sana dünyanın en büyük kötülüklerini yapanlara, sen dünyanın en büyük iyiliklerini dileyebiliyorsan gerçekten affetmişsindir diyor. Bakın bu çok önemli bir şey ya. Yani bu tam bir güzel ahlak. İşte dönüşüm ancak güzel ahlakı içselleştirmekle mümkün.
O olay, o insan hatırlandığında hala çok öfkeleniyorsan tam affetmemişsin demektir. Yani sana en büyük kötülükleri yapan insana sen dünyanın en büyük iyiliklerini verebileceksen, verebiliyorsan affetmişsindir. Bu derece affetmek yani, bu derece affetmek ruhsal sağaltımı sağlıyor. Bir kişi negatif düşündüğü sürece, negatif hayal kurduğu sürece, imgelemlerini bu şekilde geliştirdiği sürece yani beynindeki nöronlar negatif işliyor. Yani bu, bu konuda gerçekten enerjisel formda o negatif düşünceler enerjisel formda oluşmaya başlıyor. Negatif hayal kurdukça, negatif düşündükçe ve sen sürekli negatif düşünce e, içine girdikçe, negatif düşüne düşüne negatif kaderi kendimize doğru çekmeye başlıyoruz. Sonra o kaderi Allah, Cenab-ı Hak yaratıyor. Yani sen e, negatiflerin yaratılmasını düşüncelerinle vesile oldun. Halbuki bunun zıttını yapmak senin elinde. Eğer e, olumlu düşünceler içerisine girdiğim zaman düşünce yapım olumlu bir şekilde e, gerçekleşecek. Pozitif kaderi kendime çekeceğim. Sürekli pozitif imgelem kura kura pozitif kaderi kendime çekeceğim. Cenab-ı Hak da pozitif kaderi benim için yaratacak. Sonra da ben ne yapacağım? Şükredeceğim. Bu sefer şükür doğurgan bir döngü oluşturacak. Ve şükür nimeti hep artacak, artacak, artacak. Ama e, istersem negatif düşünürüm, negatif kısır döngüyü oluştururum ve kısır döngüm arttıkça depresyonum artar, şükürsüzlüğüm artar, mutsuzluğum artar. Yani bütün bunları yapmak kendi elimde. O zaman depresyonum artacaksa bana ne anlamı var dünyanın? En iyisi affedici olmak, insanların dış görüntülerine de takılı kalmamak. Batı toplumlarında da var, bizim kültürümüzde de var. İnsanlar birbirlerinin dış kıyafetlerine takılı kalarak yargılıyorlar. Ne yazık ki. Yani bütün toplumlarda var bu. Halbuki orada şunu düşünmek lazım. Cenab-ı Hak onu çok güzel yaratmış. Onun içinde belki benden çok daha sevgi var, affedicilik var, cömertlik var. Ama insanlar yani kılık kıyafetleriyle yargılayabiliyorlar birbirlerini. Yani açıklar kapalıları yargılıyor, kapalılar açıkları yargılıyor. Beyazlar zencileri, zenciler beyazları, farklı din grupları Yahudiler Müslümanları, Müslümanlar Yahudileri, Hristiyanları yargılıyor. Yani şimdi yargılaya yargılaya nereye kadar yani? Ne elde ediyoruz ki o zaman? Ondan sonra ırkçılıklar meydana çıkıyor işte. Yani dini bir terörist din olarak göstermeye çalışıyorlar. Aslında hiç kimsenin kimseyi yargılamaya hakkı, yetkisi, selahiyeti yok. Çünkü tek, özel ve benzersiz yaratılmışız. Zihnimizi bu tarz şeylerden arındırmamız lazım. Çünkü suizandan uzaklaşmamız lazım. Ayet-i kerimede suizandan kaçınınız, zira zannın çoğu günahtır diye buyuruyor ve suizan edip e, kendi kafanda o suizanları biriktirip sonra söyleyip gıybete dönüştürüyoruz. Gıybet zinadan da kötü. Hadis-i şerifte bunu söylüyor. Yani ben bu şekilde insanlar hakkında suizan edip kendi kişiliğime zarar veriyorum.
Ee, kendi salih amellerimi ne yapıyorum? Suizanla yok ediyorum. Ve en yakınlarımıza güvensizlik telkini vermiş oluyoruz. Mesela Anthony Robbins bir grup danışanını yanan közlerin üzerinde çıplak ayakla geçirttiriyor. Ve hiçbir şekilde ayaklarının altları yanmıyor. Ve orada onlara benim amacım size şov yapmak değil. Çıplak ayakla bu közün ateşini hissetmiyorsanız şayet sizin beyniniz size ne kadar büyük bir dost aslında. Ama bunun tam tersi de söz konusu. Sizin beyniniz negatife şartlanırsa, yani dünyanın en şerir varlığı haline gelebilirsiniz ve kendinize zulmederek kendinizi öldürebilirsiniz diyor. Evet, çok doğru. Yani akıl çok meş'um bir alet hükmüne geçebiliyor o durumda. Atom bombasını yapanlar gerizekalı değil ki, bankaları soyanlar gerizekalı değil, hepsi çok zeki ama hiçbirisi hayırlı işler, insanlık namına güzel ameller e, yapmıyorlar. İşte bu da zekanın, aklın nerelerde kullanılabildiğinin, e, gerektiğinde insanın aleyhine bir delil olduğunun, gerektiğinde de lehine bir delil olduğunu e, gösteren örnekler. Mesela telkinlerde tanrısal sevginin sükun ve huzuru içimi dolduruyor diyor ve bembeyaz ışık enerjisinin tepe çakrasından içeri girip bütün çakra merkezlerini temizleyip böyle kalp çakrasına geldiğinde de e, ilahi sevgiyle kalbini temizleyip negatiflerin bütün vücudundan boşaltılıp kalbe ilahi sevginin doluşunu, bembeyaz bir ışık enerjisinin, sevgi enerjisinin içine doluşunu imgeliyor, kuruyor, hatırlıyor, hissediyor. İlahi sevgi kalbe doluyorsa ve bu sevgiyle bu kalp doyuyorsa burada artık öfkeden, kinden, nefretten eser kalmıyor ve kişi gerçekten yaratıcıya yöneliyor. Dolayısıyla herkesi daha rahat affediyor, yaratılanı yaratan adına seviyor ve yaratılanı gene yaradan adına affediyor. Bunlar zihin imgelem gücünü çok iyi kullanmamızı sağlıyor. Biz hem bunları kullanabiliriz hem de Kur'an'ın ayetlerini, Allah'ın isimlerini, zikir ve virtlerimizi kullanarak zihnimizi arındırabiliriz. Bedenimizdeki, beynimizdeki negatiflikleri temizleyebiliriz. Kişiliğimizi, imanımızı kuvvetlendirebiliriz. Orada önemli bir cümle daha vardı. Ben kendimi hangi kişiye, hangi olaya, hangi şeye yönlendirirsem içimdeki sonsuz güç kaynağından oraya enerji akar ve düşündüğümü gerçekleştirmeye çalışır. O halde ben gerçekleşmesini istediğim şeylere kendimi vereyim, vermeliyim. Evet, yani sen hangi şeye e, odaklanacaksan, neyi geliştirmek istiyorsan, e, kaderine neyi çekmek istiyorsan e, onu söyleyerek, kendine telkin ederek e, verebilirsin. Evet e, sevgili izleyicilerim, pozitifin gerçekleşmesini istiyorsak pozitife odaklanacağız. Ama insanlar yaşadıkları süreçte hep negatif şeylere takılı kalıyorlar ve hiç olumluyu oluşturamıyorlar. E, ama nihayetinde oluşmasını istediği hep pozitife odaklanırsa o pozitifi düşüne düşüne pozitif kaderi kendine çekip pozitif kaderin yaratılmasına düşünceleriyle vesile olmuş olacak. Çünkü düşünceleri enerji içerikli ve hayalleri aynı zamanda dua hükmüne geçecek. Ve Cenab-ı Hak da onun istediklerini yerine getirecek ve yaratacak. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın ona verdiği beyin gücünü kendi kaderini olumlu anlamda geliştirmesine, oluşturmasına yardımcı olmuş olacak. Yani bizim şu beynimiz bize kutsal bir emanet. Bunu biz lehimize de geliştirebiliriz, aleyhimize de geliştirebiliriz. Kendimizi hasta etmekte kendi elimizde, hastalıklarımızdan kurtulmak da yine kendi elimizde. O yüzden insanoğlu mükemmel bir yaratılış içinde. Yeter ki bu güzellikleri yaratıcısına yöneltebilsin. İşte e, bu değerleri kişiliğimize yerleştirmeye çalışalım. Bunu incelerken bir din eğitimi olarak vermiyorlar Batılılar. Psikolojide kişilik yapısının bu şekle dönüştürülmesi gerektiğinin üzerinde duruyorlar. Ve bunu psikoloji eğitimlerinin içinde vermeye çalışıyorlar. Yani burada İslam dininin evrensel ahlak yasaları geçerli. Onları e, tartışıyorlar yani. Evrensel ahlak yasaları var mıdır? Mesela Sokrates ilk çağ felsefesinde evrensel ahlak yasaları var mıdır tartışmasını yapıyor ve vardır sonucuna varıyor. İslamiyet evrensel bir dindir ve bütün insanları, bütün dinleri yaratan Allah olduğuna göre bütün dinlerde belli yasalar geçerlidir. Yani ilkel, batıl ve semavi olmayan ve olan dinlerde de aynı şeyler geçerli aslında. Yani öldürmeyeceksin, çalmayacaksın gibi. Yani demek ki hangi kültür, hangi toplum olursa olsun hepsini yaratan Allah ve hepsini yaratan Allah olduğuna göre bizim cevherimizi de yaratan Allah. Ve işte inşallah Rabbim bu cevherleri kendi yolunda kullanmayı nasip etsin. Bütün azalarımızı lehimize şehadet ettirsin, aleyhimize şehadet ettirmesin. Bizi kendi yolunda kaim ve daim eylesin inşallah. Bunları inşallah kişilik yapımıza geçirelim. Hepinize iyi günler diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler efendim.